Merhaba canlarım. Eşref'iniz kanalından ben Eşref. Bugün kardeşim geldik nereye?
Ne haber Eşref?
Blackjack'e.
Hoş geldin, bahisler açık.
Niye Blackjack'e geldik? Şöyle bir ekranı verelim. Abi canlıda sürekli soruyorsunuz. Abi rulet, mulet falan filan. Kardeşim oynamıyorum ya canlı yayınlarda Blackjack. Geldim 200K'da yükledim. Nereye ya?
Bunu yükselteyim.
Daha yeni geldik ha.
Evet, bahisler kapan, bol şanslar.
Gidiyor sandım ya.
Hadi bakalım.
Her gün de bu kanaldan canlı yayınlarımız oluyor canlar.
5 grup yerde.
Kanala abone olup bildirimleri açarsanız keyifli, tatlı, eğlenceli yayınlarımız da bulunabilir.
10 için karar nedir Eşref? Nasılsın? Günün nasıl geçiyor?
Etkinliklerden faydalanabilirsiniz diyelim.
10 için double'dan sadece bir kart gelecek, bol şanslar.
Konumuza dönecek olursak 20 yaptık burayı.
20 yaptık. 6 için kararımız nedir?
O zaman bunu da bir double atayım mı? 6'ya da double saçmalık olurdu ya. Paramız az var. 200 bin liramız var.
Hit.
Hemen şu kasayı 3 katı falan yapacağız. Aslı ablamız. Aslı mıydı bu? Aynen Aslı ablamız da.
15 oldu. 15 için kararımız nedir sevgili Eşref?
15'te sevgili Eşref deme bana, sana küsüm. Bu ablayla kavga etmiştik değil mi canlı yayında?
Kaldık kurpiyerde. 15. Umarım patlatırız.
Hatırlayanlar yorumlara yazsın.
Kurpiyer patladı. 2 box'ına kazan. Tebrikler. Bir sonraki bol şanslar.
Güzel güzel başladık. Keyifli başladık ablayla. Devam. 20K'dan yan bahissiz yekten yekten ilerleyeceğiz dostlar.
Bahisler açık. Bahisler kapan, bol şanslar.
Hadi bakayım ablam.
8 kurpiyerde.
Sıralı yap bir tane. Ah be, 7'yi şuraya versen daha tatlı olurdu ama canın sağ olsun.
17 için kararımız nedir?
18 yapmadığın sürece no problem.
2 box'ımız 17 kaldık. İkinci box'ta kaldık. Kurpiyerde de 17 berabere kaldık.
Olur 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 olur.
Olsun. 13 teşekkürler. Bir sonraki bol şanslar.
Beraberlik iyidir. Beraberlik candır. Gel bakayım. Bu şekilde ilerleyeceğiz seninle.
Bahisler açık.
Ufak ufak hemen 200 bin lirayı bir 500 600 bandına çıkarıp yol alıp gideceğiz.
Bahisler kapan, bol şanslar. 6 kurpiyerde.
Yapma ya. Kurpiyer'de 6 var da bizde niye hep 13 falan?
13 için karar nedir sevgili Eşref? Kaldık 7 hit.
Bir 20 falan yok mu hocam? Olur.
8 18 oldu, kararımız nedir?
18'e de okeyiz. Gel bakayım. Durduk burada.
Kaldık 18'de kurpiyerde 16, umarım patlatırız.
16-26 yaptın kızım.
Kurpiyer patladı. 2 box'ına kazan.
24 de olur. 80.
Tebrik eder. Bir sonraki bol şanslar.
Tık. 100K artıdayız. Hemen ne yapıyoruz veriyorken? Biraz beynini yakıyoruz.
Hiç konuşmuyorsun Eşref. Bahisler açık.
Ne diyor ya bu, anlamadım vallahi. Anlamadım. Ne dedi bana?
Ayran içtik, ayrı mı düştük? Bahisler kapan, bol şanslar.
Küsüm, küsüm ben sana.
Az kurpiyerde sigorta aktif. Umarım blackjack yoktur. Şu an blackjack varsa ayrı düşeriz zaten.
Blackjack yok.
Küsüm ben sana. Ne oldu ki?
Yok blackjack.
Blackjack yok. 10 için kararımız nedir?
Ver bakayım.
Hit. 16 için kararımız nedir?
16 mı? Kaldım.
Kaldık kurpiyerde. 2 12.
12-22. Ah be kızım.
17. 13 teşekkürler. Bir sonraki bol şanslar.
Neyse 80 bin lira artıdayız.
Tavşan daha küsmüş. Daha haberi yok. Ne oldu ki?
Ablacığım bir oyun oynayalım ya.
<laughs> Tavşan.
Bir dur bizi bir sal ya.
Bahisler açık.
Konuşmak istemiyorum. Göğüs oğlum.
Bahisler kapan, bol şanslar. 6 kurpiyerde.
Tövbe estağfurullah. Beni öyle etkilemeye mi çalışıyorsun?
17 için karar nedir?
Kaldım.
Kaldık kurpiyerde 16, umarım patlar.
16-26. Aferin.
Kurpiyer patladı. Tebrikler. Bir sonraki bol şanslar.
Aferin kızıma. Hep böyle ol. Artık bir yanlı almanın zamanı geldi değil mi?
Bahisler açık.
Artık bir yanlı oynamanın zamanı geldi. Gel bakayım.
2 box tekrardan pekala.
Beynini yakmaya çalışıyorum senin de. Senin de beynin yok işte.
Bahisler kapan, bol şanslar.
Hadi bakayım. Ver onu.
10 kurpiyerde.
Ver lan yan bahis. Ah be.
Sana bir şey yazıyorlar da ne alaka yazdılar anlamadım. 20 için karar <laughs> nedir Eşref?
Abi ne diyor ya bu kız?
Kaldık 13 için karar nedir? Hit. 18 için karar nedir?
18 kaldım. Bizi bir sal ablacığım. Bir para kazanmaya geldik burada. Bizi yorma.
Kaldık kurpiyerde.
Olur. 80 de buradan.
Haydi 17. İki box'ına kazan, tebrikler, bir sonraki bol şanslar.
Güzel güzel ilerliyoruz seninle. Hadi bakalım. Hemen beni hızdan 500k yap.
Bahisler açık.
Bilemedin 400k.
Bahisler kapan, bol şanslar.
Hemen iki katı mantığı. Allah'a emanet deriz.
5 kurpiyerde.
Olur. Olmaz. Bir tane yan bahis alamadık.
Eşref Bey, trolle niye küstün? 20 için kararımız nedir?
Ya ablacığım.
Kaldık 17 kaldık kurpiyerde 10,
Boş ver ya. Boş ver ya. Beni bir salar mısın lütfen?
13 ve iki box'ına kazan, tebrikler, bir sonraki turda bol şanslar.
Allah aşkına beni bir sal. Kumar oynamak istiyorum.
Yani kaç eldir kazanıyorsun kazanıyorsun ama sorsan bana küssün. Bahisler açık.
Sanki babanın hayrına veriyorsun kartları.
Bahisler kapan, bol şanslar.
Zaten kart değişmeyecek. Aynı kart.
10 kurpiyerde.
Ah be. Ver bakayım.
Birinci box 6 için karar nedir?
Ver bakayım. İkisine de ver kızım.
Hit. 16 oldu. 16 için karar nedir?
Alayım mı? Ver lan. Ver lan.
Hit. Emin misin?
Eminim tabii.
Patladık.
Ananı gittim 21'imi aldım.
12 flush, tebrik ederim.
Allah kahretsin.
Maalesef olmadı.
2 dakika kasada 20'ymiş zaten yerde.
13 teşekkürler. Bir sonraki bol şanslar.
Ama bu 21 olacaktı. Hep dengemi bozuyor benim ya.
Bahisler açık. Bahisler kapan, bol şanslar.
Kendi 21'imi kendi ellerimle aldım ya. Neyse kazanırız kazanırız.
4 kurpiyerde.
Güzel yan bahis var. 26k.
Color Pay tebrik ederim.
Kaldım.
12 kat ödemesi var.
Kaldım.
20 için karar nedir? Kaldık 16.
14-24 yaptın.
Kaldık kurpiyerde.
Bize Aa, oh tamam.
11. 16 umarım patlar. Ve kurpiyer patladı. 2 box'ına kazan. Tebrikler. Bir sonraki bol şanslar.
Bir an 21 yapacak sandım ama öyle hatalar yapmıyor hayatımın anlamı. Aferin. Aferin kızıma.
Bahisler açık.
Dağıt.
Bahisler kapan, bol şanslar.
Dağıt kızım. Seri seri.
10 kurpiyerde.
Kurpiyer yine onunu almaya başladı kendine.
Yan bahisleri götürüyorsun.
Ver bakayım.
6 için kararımız nedir? Hit.
Ya götürmeyeyim mi?
7 17 için kararımız nedir?
İkiye ayır bunu, ikiye. İkiye ayır.
Kaldık. 16 mix pair, tebrik ederim. 8'lere bölüyoruz.
Normalde eğer onunla ayırmam ama çeksem de patlayacağım ama böyle şeyler var hayatta.
Hadi bakalım bölelim. Hayırlı olsun. Umarım. Birinci box 16, ikinci box 14 yaptık Eşrefciğim.
Ya nerede bu onlular ablacığım?
16 için karar nedir?
Onlar nerede?
Hit. Bas çok fazla.
Ver buna bir onlu. Şey, altılı yedili.
14 için karar nedir?
Altılı yedili ver.
Hit. Bas çok fazla.
Bütün onlular buradaymış. Yanında da 5 vardır bak.
Kurpiyerde 20. 13 teşekkürler.
Yanında da onlu var.
Bir sonraki bol şanslar diliyorum.
Ben de deli kanlı gibi oynayayım mı? Gel bakayım.
Bahisler açık.
Deli kanlı gibi oynuyorum seninle, gel.
Bahisler kapan, bol şanslar.
Hadi kızım. Onlu. Bir onlu daha.
6 kurpiyerde.
Abi çok sıkıntı.
14 için karar nedir?
Kaldım.
Kaldık kurpiyerde 16 umarım patlar.
16-26 yaptın. Seninle barışıyorum.
Kurpiyer patladı. Tebrikler.
Aferin kızıma.
Bir sonraki bol şanslar.
400k şımarmayalım, şımarmayalım. İlk katı yaptık. Hemen böyle bir frenleyelim kendimizi.
Bahisler açık.
Tık tık. Ver bakayım.
Bahisler kapan bol şanslar.
Para lazım abi, para lazım o yüzden.
Az kurpiyerde sigorta aktif.
Bak iyi ki de durmuşuz.
Umarım blackjack yoktur. Sana da 11 geldi çünkü.
Kesin Blackjack var namussuzlar. %100.
Aa, blackjack. 13 teşekkürler Eşref'ciğim.
Aa, Blackjack bilmiyor zaten biz geri zekalı.
Bir sonraki turda bol şanslar diliyorum.
Boşuna mı 100'den 20'ye çektik? Avel. Gel bakayım.
Bahisler açık.
Tekrar alsaydık nanaydı.
İkinci box için teşekkürler Eşref'ciğim.
Oğlum bak beni bir sal ya.
Bahisler kapan bol şanslar. Oyunun dengesini değiştirelim diyorsun. Ha, 6 kurpiyerde.
Ver bir onlu. Aferin kızım.
Bak Blackjack'in de geldi. 17 için karar nedir?
Aferin kızım. Patlıyorsun şimdi.
Kaldık Blackjack için tebrikler. Kurpiyerde.
Patla hadi. Lan 19 yapmasaydın keşke.
9, 13, 16 umarım patlar artık.
Yapmadı zaten. Patlayacaksın.
Ve hop patladık. İki box'ına kazan.
Aferin.
Tebrikler. Özellikle Black için tebrikler. Bir sonraki bol şanslar.
Ver bir tane daha, ben gidiyorum ya. Benim paramı ver. Ben gidiyorum hadi. Hadi hadi hadi. 500 yap şurayı.
Bahisler açık. Bahisler kapan bol şanslar.
Gayet tatlı, keyifli. Bir de bilek çekti.
Az kurpiyerde sigorta aktif.
Olur mu? Olmadı.
Umarım Blackjack yoktur.
Sigorta almıyorum. İstemiyorum sigorta. Kaldım kaldım ikisine de.
Blackjack yok. 19 için karar nedir? Birinci bak kaldık. 8, 18 kaldık.
İkisine de kaldım ablam.
18'de kurpiyerde 2, 12, 12, 20, 13 teşekkürler.
Hadi bakayım. 12-22.
Bir sonraki bol şanslar.
Ananı. Nasıl oldu ya böyle şeyler? Hiç beklemezdim senden.
Bahisler açık.
96K yere vurdum.
Az gelmesi kötü oldu ya.
Gel. Kötü oldu tabii.
Bahisler kapan bol şanslar.
İçine çektin beni şimdi. Bu el verdim verdim vermedin nanay.
5 kurpiyerde.
Oy!
20 için karar nedir sevgili Eşref?
20 için kararım durdur. 8-8 için de kararım nedir biliyor musun?
Kaldık. 16 Mix Pay var.
2'ye ayırmak.
Tebrikler. Yine mi 8'leri bölüyoruz? 8'leri bölüyoruz.
Bölüyoruz ablacığım, sen niye her şeyi sorguluyorsun?
Hadi bakalım.
Adam gibi kardını dağıt sen.
Hadi bakalım Eşref.
Kardını dağıt.
11. Birinci box. İkinci box.
Kardını.
12. 11 için karar nedir?
Double amına koyayım 11'e de.
Geliyor mu gelmekte 10? Geldi bile. 11 için double'dan sadece bir kart gelecek. Umarım 10 gelir. Bol şanslar diliyorum.
Hadi be. Bir onlu aç şuraya. Aferin kızım.
21. Bravo. 12 için karar nedir?
Kaldım. Kaldım şimdi artık, patladım beni var ya uçurdun.
Kaldık kurpiyerde. 10.
Yapma.
16 umarım patlar.
Patla.
Hop kurpiyer patladı.
Adamsın lan sen.
3 box'ını kazan. Tebrikler. Bir sonraki bol şanslar.
Adamın dibisin sen. Seni var ya. Neyse sana küsüm. Sana küsüm. Dağıt.
Bahisler açık.
Dağıt bakayım. 600 yapar mıyız ya acaba? Neden olmasın? Çok tatlı gidiyoruz.
Bahisler kapan bol şanslar.
Vallahi çok tatlı gidiyor.
7 kurpiyerde.
7. Ay 7 verse var ya.
17 için karar nedir? Kaldık kurpiyerde.
Kaldım. En kötü kuş olur.
17. Berabere kaldık. 13 teşekkürler. Bir sonraki bol şanslar.
4K bir zararımız var. O da kafi.
Bahisler açık.
Dağıt bakayım bir daha.
Bahisler kapan bol şanslar.
Hadi kızım güzel güzel, onların nerede? Aynen. Ver bir onlu daha.
9 kurpiyerde.
Aferin kızıma. 19 yaptım.
20 için karar nedir?
Bu elde kazandık.
Eşref'ciğim kaldık kurpiyerde. 11, 13.
Abi lütfen. Heh. Oh.
Kurpiyer patladı. Tebrikler.
Ya 21 yapacak sandım.
Bir sonraki turda bol şanslar.
Şimdi bir el daha veriyorsun 600K. Biz gidiyoruz hayatım. Kendine sigortalı bir iş bakıyorsun sen de. Acil.
Bahisler açık.
Biz gidiyoruz. 600K iyidir.
Bir yerde ya. Bahisler kapan bol şanslar.
200 bin liraya 600 bin lira yapmak Blackjack'te. Bence muazzamdır.
4 kurpiyerde.
Abi benim aklıma giriyorsun ama.
9 için kararın nedir Eşref'ciğim?
Eşrefçi. Oğlum hayırdır ya sevgili Eşref'e ne oldu amına koyayım?
Biliyordum. 9 için double'dan sadece bir kart gelecek, bol şanslar.
Hah. Dağıt bakayım. 19.
19 yaptık kurpiyerde.
14 24.
14. 16 umarım patlar. Kurpiyer patladı.
Harikasın.
Tebrikler. Özellikle double'dan tebrikler. Bir sonraki bol şanslar.
Harikasın kızım. Sen böyle vermeye devam et. Ben durmayacağım. Rahat ol.
Bahisler açık.
Devam. 600 olduk da durmuyorum. Güzel veriyor. En kötü 550 durumumuz olur.
Bahisler kapan bol şanslar. 10 kurpiyerde.
Abi. Double atılmaz.
11.
Kart.
Kararımız nedir?
Kart yer onlu.
Hit. 13.
Ver.
13 için kararımız nedir?
Ver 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 ver. Acil.
Hit. Maalesef çok fazla Eşref.
Bu onluyu bir önceki el versene. El, yer 20 zaten.
13 teşekkürler. Bir sonraki bol şanslar.
Problem yok. Problem yok. Hemen devam.
Bahisler açık.
Bozmadan.
Ve bahisler kapan bol şanslar. 4 kurpiyerde.
Üçlü.
12 için kararımız nedir?
Öyle mi dersin? Ver bakayım 12'ye.
Hit.
Hit. Ver bakayım 14'e.
14 için kararımız nedir?
Durmayacağım ya.
Hit. 19 yaptık. Hadi bakalım 19 için kararımız nedir?
Rahat ol ya. Rahat ol ya.
Ha gayret.
Blackjack'in sefiri burada.
Kaldık kurpiyerde 11.
Anının.
17 kazandın.
Ha iyi.
Tebrikler, bir sonraki turda bol şanslar.
Teşekkürler canım benim. Çok sağ ol. Cansın. Seni tanıdığıma memnun oldum.
Bahisler açık.
Neyse bir el daha alayım. Abi gidemiyorum. Neyse bir el daha. En kötü 550 durumumuz olur.
Bahisler kapan bol şanslar.
Ver bakayım onu.
9 kurpiyerde.
Oy, iyi ki de son eli almışız.
20 için kararımız nedir? Straight'imiz var. Tebrikler. 10 kat ödemesi var. 20'de kaldık.
Tamam. Bu da patladı canlar.
Kurpiyerde 16. Hadi bakalım senin için patlar mı?
Şöyle bir bakalım küsuratımız neymiş?
Kurpiyer patlar. Tebrikler. Bir sonraki tura bol şanslar.
640'mış. Şunun bir 20'sini.
Milyon kazandırdım sana. Bahisler açık. Milyon milyon.
Ne milyonu ya? Hesap kitap ortada, yalan söyleme. Yalancı. Şunu şöyle vuralım. 20K'yı da yorumlardan 4 tane arkadaşıma bölüp dağıtacağım. En kötü vermezse haberiniz olsun dostlar.
Bahisler kapan bol şanslar. 3 kurpiyerde.
Verirse daha tatlı olur ama. Ulan çekelim mi?
3'e karşı 13.
Çekmeyelim mi?
13 için kararımız nedir sevgili Eşref?
Çeksek mi? Çekmesin. Kaldık, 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 kaldık. Relax.
Eşref'iniz. Kaldık kurpiyer dedin. Kurpiyer patlasın.
13-23.
13. 10 gelecekse de sen çek dedin herhalde. Ben çektim. Tebrikler, bir sonraki tura bol şanslar diliyorum.
Oy abi. Ne olursa olsun 620 durumumuz. 620. Laf ağızdan bir kere çıkar.
Bahisler açık.
Dağıtacağız dedik.
Bahisler kapan bol şanslar.
Kalanıyla 700'ü kovalayacağız. 700 olursak yine 20K çekilişimiz olacak.
4 kurpiyerde Match Tebrikler. 6 kat ödemesi var.
Derken verdikçe veriyor be namussuz ya.
20 için kararımız nedir sevgili Eşref? Kaldık kurpiyerde 6,
16-26.
8, 13, 21, 13.
18'de olur. Ananı
Teşekkürler. Bir sonraki tura bol şanslar.
bu hakaret, bu bir küfürdür bana. Vallahi bu bana edilmiş bir küfürdür dostlar.
Bahisler açık.
Şunu 20'ye sabitleyelim. Tamam, ben gidiyorum.
620 turumuz olur.
Bahisler kapan, bol şanslar.
En kötü ihtimalle 9.
9 kurpiyerde.
Abi double geldi şimdi de atmayacağım ama.
11 için kararımız nedir?
Double'lık geldi de sözüm söz.
Hit.
Atmayacağım.
11'ler hiç double'dan atmıyorsun. 21 yaptın.
Atmıyorum, seyircime söz verdim namussuz.
Tebrikler. Kurpiyerde 19 kazandın. Tebrik ediyorum. Bir sonraki turda bol şanslar diliyorum.
Söz verdim. Atsam ama kazanıyorduk.
Bahisler açık.
Gel bakayım.
Bahisler kapan, bol şanslar.
Ver şunu 700 yap, hadi gidelim mi abi?
10 kurpiyerde.
Hey. Grup yerde 14.
14 için kararımız nedir sevgili Eşref?
15-25 yap kızım bari. Hadi.
Kaldık kurpiyerde 18. 13 teşekkürler.
18.
Bir sonraki tura bol şans.
Nasip. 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 Hiç, hiç sıkma tatlı canını.
Bahisler açık.
20. Tık tık. Dağıt. 620 fix kardeşim. Burada kalacak.
Bahisler kapan, bol şanslar.
Düşmeyeceğim oradan. 11'de versen yer 4 de olsa, şu an double de olsa atmayacağım amına koyayım.
4 kurpiyerde. 10 için kararımız nedir?
Sözümü verdim bir kere, atmıyorum.
Hit. 17 yaptık. 17 için kararımız nedir sevgili Eşref?
14-24 yaptın.
Kaldık kurpiyerde.
18 mi gerçekten mi?
8, 16 umarım patlar.
26. Oh, 22 de oldu.
Kurpiyer patladı. Tebrikler. Bir sonraki turda bol şanslar.
Hadi 700 yapalım ya şunu. O kadar uğraştık. Hey Aslı.
Bahisler açık.
Hadi kızım.
Bahisler kapan, bol şanslar. 9 kurpiyerde. Hadi bakalım.
Abi çok dandik.
13 için kararımız nedir?
Çok dandik geldi.
Hit. 18 oldu. 18 için kararımız nedir sevgili Eşref?
18 kaldım. 19 yapmazsan çok tatlı olur.
Kaldık kurpiyerde. Maalesef 19.
Yapacak bir şey yok.
Uzun zaman sonra bir yenilgi aldın.
Dostlar bu VIP masa olduğu için 20K'dan aşağı oynatmıyor.
13 teşekkürler. Bir sonraki bol şanslar.
Ben de düşüremem. Oradaki küsuratın hepsini seyircilere bölüştüreceğim.
Bahisler açık.
Yani yorum yazanlara. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Seninle görüşürüz. Çirkin surat. Sana hala küsüm. Bu videoyu izlersen sebebini öğrenirsin.